Merhaba, ben Ceylin Çakıroğlu. YKS 2025 sayısalda 1959. oldum. Düzenli olarak gittiğim bir kütüphane vardı. Orada bir arkadaşım olmuştu. Hep tabletten çalışıyordu. Bir gün sordum, dedim hani ne kullanıyorsun? Ben çünkü bir sürü kitap taşıyıp gidiyorum. Zorlu oluyor benim için. O da dedi Pakodemy'yi kullanıyorum işte böyle böyle açıkladı bana. Bana da çok mantıklı geldi. Ondan sonra ben de kullanmaya başladım. Pakodemy'de Türkiye geneli denemeleri takip ediyordum. Genel olarak özellikle canlı denemeler sınava daha yönelik olduğu için onları tercih ediyordum. Aynı zamanda kişiselleştirilebildiği için bireysel denemeleri de tercih ediyordum. Pakodemy'de açıkçası en çok kullandığım düellolardı. Okul, dershane yorgunluğu sonrasında akşam eve geldiğimde hani artık o kitaplarla boğuşma süreciyle uğraşmak istemiyordum. Tabletten veya telefondan düellolarla ders çalışma sürecini devam ettiriyordum. Özellikle AYT fizikte çok eksiğim vardı. O yüzden neredeyse sıfırdan başlamam gerekti. Kazanım parkurunu kullandım ben de. Hem gelişmelerimi takip edebiliyordum. Hani ne kadar konuyu tamamladım, ne kadar eksiğim kaldı. O şekilde ilerlememe çok yardımcı oldu. Videolar genelde 3-5 dakikalık kısa parçalara ayrıldığı için ve hemen ardından kendimi ölçebileceğim sorular olduğu için bu şekilde hani konuyu tamamlamadan atlamış olmuyordum. Eksiklerimi kapata kapata ilerliyordum. O yüzden bana çok yardımcı oldu. Genelde hafta içleri okul, dershane, akşam işte eksiklerimi kapatarak geçiyordu ama hafta sonları kütüphaneye gidiyordum. TYT denemesi çözerek başlıyordum. Ondan sonra AYT'den soru çözümü yapıp genel olarak fizikteki eksikliklerime yöneliyordum. Bunları da şu şekilde takip ediyordum. Dershanede özellikle girdiğimiz denemeleri Pakodemy'nin sitesine yükleyebiliyorum. Oradan sonuçlarımı ve eksiklerimi görüp aynı şekilde oradan konuları tekrar çalışabiliyorum. Bu şekilde hakim olabiliyorum. Bu konuda eksiklerimi takip edebilmek için YKS Yolculuğum sayfasını kullanıyordum. Dershanede girdiğim denemeleri o sayfaya yükleyip oradan eksiklerimi takip edebiliyordum. Eksiklerimi belirlerken yine planlarım sayfasını kullanıyordum. Uygulamayı kullandıkça uygulama bizi tanıyor ve buna göre eksiklerimizi bize bildiriyordu. O sayfadan ben de takip ediyordum eksiklerimi. Ben sınav senemde dershaneye gittim ama dershanenin de şöyle bir dezavantajı var. Herkese özel bir program yok. Hani genel bir program var. O yüzden herkesin eksikleri farklı, benim eksiklerim farklı. Hani bildiğim konuyu bile dinlemem gerekebiliyordu dershanede. Bu da benim için vakit kaybı oluyordu. Ben de bu sorunu ortadan kaldırmak için Pakodemy'yi tercih ettim. Uygulama beni tanıyordu. Ona göre ilerliyorduk. Pakodemy'de en memnun kaldığım kısım planlarımdı. Hani eksiklerimi kapatmak konusunda bana çok yardımcı oldu. Pakodemy'yi herkese tavsiye ederim.